Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tesla Bobini deneyeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu icadı yapan adı Tesla'ymış. Dünyaya bedava elektrik sağlamak istemiş ama ömrü yetmemiş. Şimdi bunu deneyelim. Aa, çok güzel. Manyetik sesi de varmış. Korku sesi gibi kapatalım. <gasps> Şimdi bakalım. Vücut enerjisiyle çalışıyormuş da. Bakın şimdi bu böyle tek ama elini çektiğinde çok oluyor. Neden? Tek elinle bile yapsan yetiyor. Elektrik çarpabilir. Hey küre hey! Sihirli annem. Bunu ışığı kapatıp deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Heyecan. Evet arkadaşlar. Işığı kapatıp bu ampulleri deneyeceğiz. Işığımız kapanıyor. Çok heyecanlıyım. Şimdi deneme başlasın. Şimdi böyle bir yapalım. Hop. Burada kesi de yok. Şurada az geliyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yani işte iyi. Şimdi seni deneyelim kardeş. Bu buraya, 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 buraya. Bu da güzel ya. Hey küre. Sihirli Annem'deki küre. Aynı. Hop. Manyetik ses açıl. Şimdi lambalar. Çok güzel. Şimdi bu daha iyi yapıyor. Şimdi sen de deneyelim kardeş. Ama elektrik çarpıyor bunda. Bunda çarpmıyor nedense. Arkadaşlar bakın elektrik gibi bunlar. Çok iyi ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.